Berat Gecesi. Allah Celle Celaluhu şöyle buyurmuştur. Ha Mim. Hak ve hakikati açıkça ortaya koyan bu kitaba, Kur'an'a andolsun ki biz onu uğurlu ve bereketli bir gecede indirmeye başladık. Allah ondan razı olsun. İbni Abbas bu ayeti, Ya Muhammed! Kıyamete kadar meydana gelecek her şeye hüküm ve kazası bağlanan hay ve kayyum, doğruyla yanlış arasını ayırıcı Kur'an-ı Kerim'i mübarek gecede, yani Şaban'ın 15. gecesi olan Berat gecesinde indirdik diye tefsir etmiştir. Müfessirlerin geneli burada Berat gecesinin kastedildiği görüşündedir. İkrime ise bunun Kadir gecesi olduğunu söylemiştir. Allah Celle Celaluhu Kur'an-ı Kerim'de pek çok şeyi mübarek, bereketli olarak nitelemiş olup bunları şöylece sıralayabiliriz. İşte bu Kur'an'da indirdiğimiz kutsal bir kitaptır. Kur'an'ın bereketleri şunlardır. Onu okuyup iman eden kişi doğru yolu bulur, cehennemden kurtulur. Bu bereket babaları ve oğulları da kapsar. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Her kim mushafa bakarak Kur'an okursa Allah onun anne babasının kafir dahi olsalar azabını hafifletir. Allah Celle Celaluhu şöyle buyurarak suyu bereketli olarak nitelemiştir. Gökten bereketli bir su indirdik. Suyun başlıca bereketi bütün canlıların hayatını onunla devam ettirmesidir. Nitekim Allah Celle Celaluhu şöyle buyurur. Bütün canlıları sudan yarattık. Demişlerdir ki suda 10 özellik vardır. İncelik, yumuşaklık, güç, saydamlık, duruluk, hareket, rutubet, soğukluk, tevazu ve hayat. Allah Celle Celaluhu bütün bu özellikleri akıllı mümine nasip etmiştir. Yufka yüreklilik, yumuşak huyluluk, ibadet gücü, nefs latifliği, amel saflığı, hayır yolunda hareket etmek, gözü yaşlılık, günahlara karşı soğukluk, insanlara karşı tevazu sahibi olmak ve hakkı canla başla dinlemek. Allah'ın bereketle nitelediği şeylerden biri de zeytindir. O Celle Celaluhu şöyle buyurmuştur. Bereketli bir zeytin ağacından. Zeytin, Hazreti Adem aleyhisselamın yeryüzüne indiğinde yediği ilk şey olup hem yiyecek hem de aydınlanma aracı olarak kullanılır. Nitekim Allah Celle Celaluhu şöyle buyurmuştur.
Hem yağ elde edilen hem de yiyenlerin ekmeğine katık olan zeytin ağaçları bitirdik. Ayette geçen mübarek ağaçla Hazreti İbrahim aleyhisselamın veya Kur'an-ı Kerim'in veya imanın ya da iyiliğe meyyal olan ve Allah'ın emirlerini tutup yasaklarından kaçan, kadere boyun eğen, Rabbinin yazgısına uyan, mutmain nefsin kastedildiği yolunda görüşler de vardır. Allah'ın mübarek olarak nitelediği şeylerden birisi Kabe'dir. O Celle Celaluhu şöyle buyurmaktadır. Yeryüzünde insanlar için mabet olarak belirlenen ilk yer Mekke'deki Kabe'dir. Burası hem bereketli bir yerdir hem de insanlar için hidayet vesilesidir. Kabe'nin bereketlerinden birisi oraya üzerindeki günah yüküyle birlikte gelen kişinin bağışlanmış olarak çıkmasıdır. Allah Celle Celaluhu şöyle buyurur. Oraya giren emniyette olur. Dolayısıyla her kim iman etmiş olarak, tövbe ederek ve sevap umarak Beytullah'a girerse Allah Celle Celaluhu onu azabından emin kılar, tövbesini kabul eder ve onu bağışlar. Bir diğer görüşe göre oraya giren çıkıncaya kadar harem sınırları içinde eziyet görmekten güvende olur. Kabe'nin saygınlığından dolayı orada av hayvanı öldürmek ve ağaç kesmek yasaktır. Kabe'nin saygınlığı Allah'ın saygınlığından dolayıdır. Mescid-i Haram'ın saygınlığı Kabe'nin saygınlığından dolayıdır. Mekke'nin saygınlığı Mescid-i Haram'ın saygınlığından dolayıdır. Harem bölgesinin saygınlığı ise Mekke'nin saygınlığından dolayıdır. Nitekim şöyle denilmiştir. Kabe, Mescid-i Haram civarında oturanların kıblesidir. Mescid-i Haram, Mekke'de oturanların kıblesidir. Mekke, harem bölgesinde oturanların kıblesidir. Harem bölgesi ise yeryüzü halkının kıblesidir. Ayette Mekke, Bekke olarak anılmıştır. Çünkü orada adımlar birbirini iter. Mekke ve Bekke ikisi de aynı şehre ait adlar olup birbirinin yerine kullanılırlar. Mübarek diye nitelenen şeylerden birisi ise Berat gecesidir. Çünkü o gecede yeryüzü halkı üzerine rahmet, bereket, hayır, af ve mağfiret iner de iner. Allah ondan razı olsun. Ali bin Ebu Talip, Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğunu nakletmiştir. Allah Celle Celaluhu Şaban ayının ortasındaki gecede dünyaya en yakın semaya iner.
Ve müşrikler, birbirine kin besleyenler, yakınlarıyla ilişkiyi kesenler ve zina yapan kadınlar haricindeki bütün Müslümanları bağışlar. Urve bin Zübeyir, Hazreti Ayşe'nin Allah ondan razı olsun şöyle dediğini nakletmiştir. Şaban ayının ortasındaki gece gelince Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem benim yanımdan sessizce ayrılıp gitmişti. Vallahi benim örtüm ne ipekti, ne ketendi, ne de yündü. Urve diyor ki, o böyle deyince şaşırarak Allah Allah, peki nedendi o zaman diye sordum. Dedi ki, atkısı koyun kılından, çözgüsü ise deve kılındandı. Önce başka bir hanımının yanına gittiğini düşündüm. Kalkıp onu odanın içinde aradım. Elim secde halindeyken ayaklarına değdi. O sırada ettiği duayı duydum ve ezberledim. Şöyle diyordu: Karaltım ve hayalim sana secde etti. Gönlüm sana iman etti. Nimetlerinle kapına geldim. Günahlarımı sana itiraf ediyorum. Ben kendime zulmettim. Günahımı bağışla. Hiç kuşkusuz günahları senden gayrı kimse bağışlamaz. Cezalandırmandan affına sığınıyorum. İntikamından merhametine sığınıyorum. Öfkenden rızana sığınıyorum. Senden yine sana iltica ediyorum. Benim seni layıkıyla övmeye gücüm yetmez. Sen kendini nasıl övüyorsan öylesin. Namaz kılmayı o kadar uzattı ki sabahleyin ayaklarına kara sular inmişti. Ben bir yandan ayaklarını ovuyor, bir yandan da anam babam sana feda olsun. Senin geçmiş ve gelecek günahların bağışlanmadı mı? Neden kendini bu kadar yıpratıyorsun dedim. Bana Ayşe, şükreden bir kul olmayayım mı? Bu gecenin sırrı nedir biliyor musun? Buyurdu. Hayır bilmiyorum dedim. Bu yıl içinde doğacak çocuklar bu gece belirlenir. Ölecekler bu gece belirlenir. Rızıkları bu gece indirilir. İbadetleri ve yaptıkları diğer bütün amelleri bu gece Allah katına yükseltilir buyurdu. Ey Allah'ın Resulü! Allah'ın rahmeti olmadan cennete hiç kimse giremez mi diye sordum. Allah'ın rahmeti olmadan cennete hiç kimse giremez buyurdu. Sen de mi ey Allah'ın Resulü dedim. Elini başına ve yüzüne sürdü ve Allah beni rahmetiyle kuşatmazsa ben de buyurdu. Mekhul'den şöyle nakledilmiştir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ayşe'ye, Ayşe bu gece hangi gecedir bilir misin buyurdu. Hazreti Ayşe Allah ve Resulü daha iyi bilir dedi. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Şaban ayının ortasındaki gecedir. Bu gecede ameller göğe yükseltilir. Ve Allah Celle Celaluhu Kelp kabilesinin koyunlarının tüyleri sayısınca insanı cehennemden azat eder.
Bu gece ibadetle meşgul olmak istiyorum. Bana müsaade eder misin buyurdu. Hazreti Ayşe elbette ki dedi. Bunun üzerine Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kalkıp namaza durdu. Namazda kıyamı kısa tutarak Fatiha ve kısa bir sure okudu. Sonra secdeye kapandı ve gece yarısına kadar secdede kaldı. Sonra ikinci rekata kalktı ve birinci rekattaki kıraati kadar okudu. Sonra sabaha değin secdede kaldı. Allah ondan razı olsun. Hazreti Ayşe diyor ki, Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin secdede bu kadar uzun süre kaldığını görünce Allah'ın elçisinin ruhunu aldığını sandım. Süre çok uzayınca dayanamadım ve ayak çukurlarına dokundum. Bunun üzerine birazcık hareket etti. Onun secdede şöyle söylediğini duydum. Cezalandırmandan affına sığınıyorum. Öfkelenmenden rızana sığınıyorum. Senden yine sana sığınıyorum. Senin zatın pek yücedir. Ben seni layık olduğum gibi övemem. Sen kendini nasıl övüyorsan öylesin. Ey Allah'ın Resulü! Bu gece secdede daha önce senden hiç duymadığım şeyleri söylediğini duydum dedim. Peki dediklerimi öğrendin mi buyurdu. Evet dedim. Bunun üzerine öyleyse onlara iyice belle ve başkalarına da öğret. Bunları secdede söylememi bana Cebrail emretti buyurdu. İbni Abbas'ın azatlısı İkrime'nin o gecede bütün önemli ve hikmetli işler tarafımızdan verilen emirle takdirden tekvine, kuvveden fiile geçer. Ayeti hakkında şöyle dediği nakledilmiştir. Bu gece Şaban ayının ortasındaki gece olup Allah Celle Celaluhu o gece yıl içinde gerçekleşecek olayları belirler. Yaşayacakları ve ölecekleri kararlaştırır. Beytullah'ı hac edecekleri yazar. Sonra belirlenen bu kişilere ne yenileri eklenir ne de mevcutlarda herhangi bir eksilme olur. Hakim bin Keysan şöyle demiştir. Şaban ayının ortasındaki gecede Allah Celle Celaluhu kullarının durumuna bakar. O gecede günahtan arınanları ertesi yıla kadar günahtan uzak tutar. Ata bin Yesar şöyle demiştir. Şaban ayının ortasındaki gece kulların yıl içinde yapacağı fiiller arz edilir. Kimileri adı ölecekler listesine yazılmışken yolculuğa çıkar, kimileri de evlenir. Allah ondan razı olsun. Hazreti Ayşe'den Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğu nakledilmiştir. Allah Celle Celaluhu hayır kapılarını yılda 4 gece ardına kadar açar. Kurban Bayramı gecesi, Ramazan Bayramı gecesi, Şaban ayı gecesi ki bu gecede Allah ecelleri, rızıkları ve o yıl içinde hacca gidecekleri belirler ve ezan vaktine kadar Arefe gecesi.
Said diyor ki İbrahim bin Ebi Cüneyh bana bunların 5 gece olduğunu söylemiş ve bunlara Cuma gecesini de eklemiştir. Allah ondan razı olsun. Ebu Hüreyre Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den şöyle nakletmiştir. Cebrail Şaban ayının ortasındaki gece bana gelerek "Ey Muhammed, başını göğe kaldır" dedi. Bu gece hangi gecedir diye sordum. Dedi ki bu gece Allah 300 rahmet kapısı açar ve kendisine ortak koşmayan bütün kullarını bağışlar. Sadece büyücüleri, kahinleri, şarap içenleri, faiz alanları ve zinakarları bağışlamaz. Bunlar tövbe etmedikleri sürece bağışlanmazlar. Gecenin dörtte biri geçince Cebrail tekrar geldi ve "Ey Muhammed, başını göğe kaldır" dedi. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem başını göğe kaldırınca cennet kapılarının açıldığını gördü. Birinci kapıda bir melek şöyle sesleniyordu: Bu gece rükû edenlere ne mutlu. İkinci kapıdaki melek şöyle sesleniyordu: Bu gece secde edenlere ne mutlu. Üçüncü kapıdaki melek şöyle sesleniyordu: Bu gece dua edenlere ne mutlu. Dördüncü kapıdaki melek şöyle sesleniyordu: Bu gece zikredenlere ne mutlu. Beşinci kapıdaki melek şöyle sesleniyordu: Bu gece Allah korkusuyla gözyaşı dökenlere ne mutlu. Altıncı kapıdaki melek şöyle sesleniyordu: Bu gece Müslümanlara, gönülden teslim olanlara ne mutlu. Yedinci kapıdaki melek şöyle sesleniyordu: Yok mu isteyen? Her kim ne isterse ona istediği verilecek. Sekizinci kapıdaki melekse şöyle sesleniyordu: Yok mu bağışlanma dileyen? Bağışlanma dileyen herkes bağışlanacak. Ey Cebrail, bu kapılar ne zamana kadar açık kalacak diye sordum. Gecenin başlangıcından sabah vakti girinceye kadar dedi ve ekledi. Allah bu gece Kelp kabilesinin koyunlarının kılları sayısınca kulunu cehennemden azat edecek. Bu geceye Berat gecesi denilmesinin sebebi onda iki berat bulunduğu içindir. Bedbaht kullara Rahman tarafından verilen berat ve Allah dostlarına kendi başlarına bırakılmayacakları vaadi. Allah Resulünden sallallahu aleyhi ve sellem şöyle nakledilmiştir. Şaban ayının ortasındaki gece gelince Allahü Teala'nın kulları üzerine rahmeti zuhur eder. Mümin kullarını bağışlar, kafirlere süre tanır.
Birbirine düşmanlık edenleri ise düşmanlıklarını bırakıncaya kadar kendi hallerine bırakır. Denilmiştir ki Müslümanların yeryüzünde iki bayram günü olduğu gibi meleklerin de gökyüzünde iki bayram günü vardır. Meleklerin bayram günleri Berat ve Kadir geceleridir. Müminlerin bayram günleri ise Ramazan ve Kurban bayramlarıdır. Meleklerin bayramı geceleyin olur. Çünkü onlar uyumazlar. Müminlerin bayramı ise gündüz olur. Çünkü onlar uyurlar. Yine denilmiştir ki Allah'ın Berat gecesinin vaktini gizlemeyip Kadir gecesinin vaktini gizlemesinin hikmeti şudur. Kadir gecesi rahmet, bağışlanma ve cehennemden kurtuluş gecesidir. İnsanlar bu geceye güvenerek bütün bir yılı boş ve günah içinde geçirmesinler diye onu saklamıştır. Berat gecesini ise saklamamıştır. Çünkü o hüküm ve takdir gecesidir. Öfke ve rıza gecesidir. Kiminin kabul, kiminin reddedildiği gecedir. Kiminin vuslata erdiği, kiminin ayrı düştüğü gecedir. Kiminin bahtiyar, kiminin bedbaht olduğu gecedir. Kiminin ikram gördüğü, kiminin cezasını bulduğu gecedir. O gece kimi bahtiyar olurken, kimi hakkın gözünden düşer. Kimi mükafatlandırılır, kimi kendi haline bırakılır. Kimi ikram görür, kimi yoksun kalır. Kimi ecir alır, kimi yüzüstü kalır. Nice yıkanmış kefen var ki, sahibi çarşıda alışverişle meşguldür. Nice kazılmış kabir var ki sahibi eğlence ve neşe içindedir. Nice gülen yüz var ki pek yakında ölüp gidecektir. Nice yapımı tamamlanmış ev var ki sahibinin ölüm vakti gelip çatmıştır. Nice kul var ki sevap umarken cezasını bulur. Nice müjde bekleyen kul var ki ziyan ettiği ortaya çıkar. Nice cennete girmeyi uman kul var ki cehennemle baş başa kalır. Nice vuslat bekleyen kul var ki ayrı düşer. Nice Allah'ın ihsanını uman kul var ki belasını bulur. Nice mülk ve iktidar bekleyen kul var ki helak olur. Nakledildiğine göre Hasan-ı Basri, Allah ona rahmet eylesin, Şaban ayının ortasındaki gece evinden çıktığında yüzü kabre konup üzeri toprakla örtüldükten sonra yeniden çıkarılmış kimse gibi olurdu. Bunun nedeni kendisine sorulunca, Allah'a yemin olsun ki gemisi denizde paramparça olan kişi benden daha büyük bir musibete uğramamıştır dedi. Neden diye sordular. Şöyle dedi. Çünkü ben işlediğim günahları çok iyi biliyorum. İyilikleriminse kabul mü yoksa red mi edileceğinden emin değilim.
Berat Gecesi Namazı. Berat gecesinde kılındığı nakledilen namaz 100 rekattır ve her rekatta 10 defa İhlas Suresi okunur. Bu namaza hayır namazı denir ve bereketi çoğu kimse tarafından bilinir. Selef-i salih bu namazı cemaatle kılarlardı. Bu namazı cemaatle kılmanın da çok büyük sevabı ve bereketi vardır. Allah ona rahmet eylesin. Hasan-ı Basri'nin şöyle dediği nakledilmiştir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin ashabından 30 kişi bu gece bu namazı kılan kimseye Allah'ın 70 kez bakacağını ve her bakışında onun bir ihtiyacını gidereceğini söylemiştir. Bu ihtiyaçların en aşağısıysa bağışlanmaktır. Bu namaz, Recep ayının faziletleri başlığında sıraladığımız 14 gecenin her birinde kılınırsa güzel olur. Böylelikle namazı kılan kişi bu fazileti ve sevabı elde etmiş olur.